Herkese merhaba. Şok Market on sekiz yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında cumartesi fırsatlarını inceliyoruz. Hemen başlayalım. Ranforce nevresim seti çift kişilik iki yüz kırk dokuz T L doksan beş kuruş. Tek kişilik penye lastikli çarşaf yüze iki yüz santim ölçülerinde yetmiş dört doksan beş fiyatı varmış. Çift kişilik penye lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santim ölçülerinde gri ve pembe renk seçe-, seçenekleriyle doksan dokuz doksan beş fiyatı varmış. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü kapitoneliymiş, iki yüze iki yüz santimetre biyeliymiş, yüz doksan dokuz doksan beş. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü kapitoneli yüz altmışa iki yüz yirmi santim ölçülerinde yüz kırk dokuz doksan beş fiyatı varmış. Yastık koruyucu fermuarlı yıkanabilir elliye yetmiş ölçülerinde on yedi doksan beş fiyatı var. Yine Ranforce'un tek kişilik nevresim seti, e, bir adet yüz altmışa iki yüz yirmi nevresim, bir adet elliye yetmiş yastık kılıfı yüz doksan dokuz doksan beş fiyatı varmış. Bunda farklı renk seçenekleri varmış. Ussu Power Tools markalı su terazisi altmış santim uzunluğunda kırk beş doksan yüz seksen derece üç açılı yetmiş dokuz doksan beş T L fiyatı var. Kırıcı delici sekiz yüz watt gücünde yirmi altı milimetre delme kapasitesi var. Sağ sol ayar düğmesi çantalıymış, iki yıl garantiliymiş, beş parçada uç varmış içerisinde, sekiz yüz doksan dokuz T L doksan kuruş. Takım çantası on dokuz inç kırk yediye yirmi iki yirmi üç santim ölçülerinde yüz on dokuz doksan fiyatı varmış. Atlas'ın, e, fayans kesme makinesi altmış santim uzunluğunda on milimetre kalınlığında kesme garantisi, kesme kapasitesi varmış. E, çift radyallı krom çubuk üç yüz yetmiş dokuz doksan T L fiyatı varmış. Go Kitty Chateau oyun evi, deniz atı arabası ve iki adet bebek yüz yetmiş dokuz doksan T L fiyatı var. Kidsy oyun hamuru setleri kırk dokuz T L doksan beş kuruş fiyatı varmış. Chelsea bebek ve seyahat aksesuarı dokuz parça oyuncak yüz yirmi dokuz doksan T L fiyatı varmış. Pilsan'ın plastik topu elliliymiş, sibopsuz dizayn altı milimetre çapında kırk dört doksan beş T L fiyatı varmış. Yine Pilsan'dan mini arabalar altılı set vidasız dizayn, bu da otuz dört doksan beş fiyatı varmış. Matchbox'ın tekli arabaları biri altmış dört ölçekli, yani normal bir arabanın altmış dört kat küçültülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Bunun da yirmi dokuz doksan beş fiyatı varmış. Hot Wheels'in üçlü arabaları, bu da aynı şekilde altmış dört kat küçültülmüş metal arabaymış. seksen dokuz doksan beş T L fiyatı varmış bunun da. Polly Pocket ve arkadaşları farklı karakter seçenekleriyle kırk dokuz doksan beş T L fiyatı varmış. E, yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde fırsat. Palmolive duş jeli elli mililitre, e, doksan dokuz T L'den doksan dokuz doksan'a otuz sekiz T L'ye düşmüş. Güzel bir indirim var gibi. Omo sıvı deterjan siyahlar için bu da dokuz yüz on mililitre kırk altı T L'ye düşmüş yetmiş dört doksan'dan. Coca-Cola'nın cam şişesi dörtlü paket otuz sekiz liradan yirmi beş lira düşmüş. Bu kampanyalar, e, on sekiz yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerliymiş arkadaşlar. Gelelim teknoloji bölümüne. Burada, e, bir tane laptop var. E, Lenovo V on beş G iki A L C A M D Ryzen üç işlemcili, e, Ryzen üç beş bin üç yüz U işlemcili, sekiz gigabayt RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt hard diski var. E, on beş inç ekran Full H D özellikle. İşletim sistemi olmayan FreeDOS şekilde geliyor. E, iki yıl garantiliymiş bu da. Fiyatı sekiz bin üç yüz doksan dokuz T L. Ofisler için, e, çok böyle oyun oynamayanlar için güzel bir, e, laptop gibi gözüküyor. N P O R A F R beş bin yedi dokunmatik ekranlı dört litre Airfryer, bin beş yüz watt gücünde yağsız kızartma sıcak hava fritözü. Ee, çıkarılabilir haznesi var. iki buçuk litre kapasiteli, pardon iki ila beş litre kapasiteli, sıcaklık kontrolü, zamanlama, dokunmatik ekranı varmış. Yapışmaz, yapışmaz pişirme yüzeyi, ayarlanabilir termostat kontrolü. Bu da iki yıl garantiliymiş. bin altı yüz yetmiş dokuz T L fiyatı varmış. Ee, cep telefonu olarak Casper Via F otuz Plus yüz yirmi sekiz gigabayt akıllı telefon, platin gri rengindeymiş. Ee, Android on iki işletim sistemiyle geliyor. İşlemcisi A R M Mali G elli yedi, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası varmış. sekiz gigabayt da RAM'i varmış. E, fiyat olarak da dört bin yedi yüz doksan dokuz T L fiyatı var. Düşünülebilir bir telefon, güzel bir telefon. N P O CityLife C L sıfır bir S Smart on altı inç notebook sırt çantası. Su geçirmez dayanıklı malzemeymiş. Ee, on üç yirmi sekiz kırk üç santimetre ölçülerinde iki yüz seksen dokuz T L fiyatı varmış. Yine bir telefon daha Xiaomi Redmi Note on Pro sekiz gigabayt RAM'i iki yüz elli altı gigabayt'ta, e, ka-, hafızası var.
Gri renkte geliyor. E, yüz tanıma özelliği varmış. beş bin miliamper pili var. sekiz gigabayt RAM'i var dediğim gibi. E, kamera çözünürlüğü de yüz sekiz megapiksel artı sekiz megapiksel, beş megapiksel ve iki megapiksel dört kameradan oluşuyor. E, ön kamerada yirmi megapiksel ve üzeri diye işaretlenmiş. iki yıl garantiliymiş. Fiyat olarak da sekiz bin altı yüz doksan dokuz T L fiyatı varmış. E, Water Pulse V P V beş yüz W taşınabilir şarjlı masajlı diş, diş protez bakım ve ağız duşu. E, masaj fonksiyonu üç aşamalı basınç ayarı, şarjlı taşınabilir. E, iki yüz mililitre su haznesi varmış. E, bataryalı bin dört yüz miliamper gücünde bataryası var. dokuz yüz on dokuz T L. Şuradan devam edelim. Oppo kablosuz kulaklık iki yıl garantili, su geçirmez. Bluetooth beş nokta iki, e, versiyonu destekliyormuş. on metre kablosuz mesafe alanı varmış. bin kırk dokuz T L fiyatı var. Kingston A dört yüz iki yüz kırk gigabayt S S D hard disk. E, bunun da beş yüz ve üç yüz elli megabit, e, saniyede yazma hızı var. iki buçuk inç SATA üç bağlantıyı destekliyor. dört yüz on beş T L fiyatı varmış. Hikvision on altı gigabayt D D R dört iki bin altı, iki bin altı yüz altmış altı M H Z C L on dokuz Notebook RAM sekiz yüz elli dokuz T L fiyatı varmış. Yine Hikvision'ın E yüz beş yüz on iki gigabayt SATA S S D'si. Bunun da beş yüz doksan dokuz megabit bölü saniye yazma hızı varmış. beş yüz on iki gigabayt olduğunu söylemiştik. yedi yüz yirmi dokuz T L fiyatı varmış arkadaşlar. Bunları ücretsiz kargo ile de, e, sipariş verebiliyormuşsunuz. Bilginiz olsun. Columbia şişme kadın erkek mont çeşitleri, e, suya dayanıklı, Omnihead ısı yansıtma, termomarator ısı yalıtım özellikleri varmış. iki bin beş yüz doksan dokuz T L. E, Nike Air Jordan Sand Drift otuz altı bedenden kırk üç bedene kadar çıkıyor. E, yine Nike Air Jordan Fossil Stone beden, bu da kırk numaradan kırk yedi buçuğa kadar çıkıyormuş. İkisinin de fiyatı iki bin beş yüz doksan dokuz T L'ymiş. Columbia kadın ince mont Brush Pink Auro Marion Berry su geçirmez kumaş, Omnitech teknolojisiyle hava geçiren bir koruma sahip. Su geçirmez ve nefes alır. Ee, bunun da fiyatı bin beş yüz T L fi-, fiyatı varmış. Yine Columbia kadın ince mont, e, Black Dark Sapphire Motion Berry, yani şu renklerini söylüyor arkadaşlar. Bu da aynı özelliklerde su geçirmez kumaş, Omnitech teknolojisiyle hava geçiren bir koruma sahip, korumaya sahipmiş. Ee, bunun da fiyatı aynı bin beş bin dört yüz doksan dokuz T L. Bir erkek ince mont Black Grill Blue, Blue Jay, yani şu iki renk bin beş yüz T L fiyatı varmış. Şuraya atladık. Columbia erkek ince mont Night Tide, bu da açık mavi renginde. Bunun da bin beş yüz lira fiyatı var. Columbia kadın şişme kaban Dark Nocturnal Black, Black, yani iki rengi var burada farklı farklı. Ee, bunun da fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şişme montlar içinde erkek kolsuz, e, Columbia erkek şişme yelek siyah ve kırmızı renklerde, e, aynı Omni Heat ısı yansıtması özelliği varmış. Termomarator ısı yalıtımı varmış. E, bunun da fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Bu hafta, e, Şok'ta on sekiz yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerli cumartesi fırsatlarını size anlattım. E, videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.